Veli abi, bu Gümen Ali'nin ayı tutmuş ya bu Kırca Zeytin bölgesinde neredeyse. Bana bunu bir anlatıver abi ya. Bunu çok bir bilen yok yani. Hiç olmazsa bu bilgiler boşa gitmesin.
Şimdi endeğini ben bildiğim kadarıyla bizim çocukluğumuzda olmuş endeğe de.
Evet.
Yalnız anlattıklarına göre bu çoban kızının uşağı bunlar yayla göçüm zamanı gelince yaylaya göçerler, inerler gede.
Evet.
Bir belik davarları kaybolur.
Evet.
Çok davar var. 1000 davar varmış çoban kızının. Bu davarı aramaya gerisin geri bu Gümen Ali gider. Bu Arlı Gözlek civarına bir yere geldiğinde orada ayı bunu hücum eder. O da tutar bir ardıca çıkar. Ardıcı ağacının başına çıkınca ünler işte can kurtaran yok mu? Ayı beni yiyor, yetişin filan derken benim bu balık Emin de çift sürüyormuş. Çift sürdüğü yere de sütçülerden iki tane jandarma gelmiş. Lan bu adam ne diyor demiş jandarmalar, bu ya bunu ayı tuttu, bunu kurtaralım demiş Emin. Jandarma iki el silah sıkıyor. Ünlüyorlar kaçtı mı diyor, kaçmadı diyor. Bu şimdi ardıca çıkınca ayı da aşağıdan çıkıyor, ökçesinden tutuyor ayı. Ökçesinden kan aktıkça kanı yalarmış. Kan aktıkça yalarmış. Bunu anlatırmış, bağırıymış böyle. Jandarmalarla Emin seyir diyor. O dağın, o Arlı Gözlek muhitini oraya beriyeden çıkarken bir daha silah sıkıyorlar filan. Bu sefer bırakıp gidiyor. Jandarmalar da çıkıyor, Emin de çıkıyor. Bu şekil kurtarıyorlar.
Gümen Ali'yi.
Gümen Ali'yi bu şekil kurtarıyorlar. Ardıcı böyle ya, çıkınca ardıç toruymuş, yaslandığında, tuttuğunda asılırmış, saldığında ardıç yukarı çekermiş yani, böyle anlatırlar.
Gümen Ali'yi.
He, Gümen Ali.